Bu güzel salonda böylesine güzel ve mütevazı bir törende sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ben bu anma töreninin birincisinde de bulunmuştum. Bu sebeple Yeni Şafak ailesini, Albayrak grubunu tebrik ediyorum. İnşallah uzun yıllar bu anma törenini sadece Mustafa Cambaz'ı hatırlamak değil, Mustafa Cambaz'ın şahsında on beş Temmuz'u bir kere daha hatırlamak ve on beş Temmuz'u daha iyi anlayabilerek sonraki nesiller, nesillere anlatabilmek için bir vesile olarak bu anma törenini devam ettirirler. Niteliği artarak, katılan e, sanatçıların sayısı artarak inşallah çok daha ileri yıllarda, uzun yıllar boyunca bu törenleri gerçekleştirirler. Değerli kardeşlerim, on beş Temmuz bizim için sadece yakın tarihimizde kalmış, büyük acılar, büyük zorluklar yaşanmış bir geceden ibaret değildir. on beş Temmuz hem ciddi bir şekilde milli şahlanış ruhuyla, yeniden bağımsızlık ruhuyla ve şehadet bilinciyle on binlerce, yüz binlerce kardeşimizin, insanımızın, vatandaşımızın ayağa kalkarak sokaklara çıktığı, Türkiye'nin meydanlarını doldurduğu ve her türlü gücü elinde bulunduran zalimlere karşı mücadele edebildiği şanlı bir destanın gecesidir. Az evvel Ömer Bey kardeşimizin de dediği gibi on beş Temmuz'daki o karanlık gece milletimizin o şehadet bilinciyle ya Allah diyerek mücadele etmesi sonucu on altı Temmuz sabahında hayırlı bir sabaha uyanmamıza vesile oldu. Bunun için her şeyden evvel sözlerimizin başında on beş Temmuz'u büyük bir mücadele ruhuyla geçiren ve o gece aramızdan ayrılarak şehadet mertebesine erişen iki yüz elli iki şehidimizi rahmetle, tazimle, şükranla anıyoruz. Bu memleketin vatan olarak kıyamete kadar baki olmasını sağlayan en temel unsurların başında hiç şüphesiz ki şehadet bilinci gelmektedir. Bu topraklara Mustafa Cambaz kardeşimizin oğlu da Alparslan, Sultan Alparslan Han'ın bu toprakları bizim milletimize, Müslüman Türk milletine açmasından bu yana neredeyse hiçbir gücümüz, günümüzün rahat ve böyle arkasına yaslanarak huzur içerisinde geçtiği vaki değildir. Hep mücadeleyle, hep büyük zorluklarla, hep büyük tehditlerle karşılaşılmış, ne yazık ki zaman zaman Haçlı istilaları da olmak üzere çeşitli şekilde bir takım zorluklarla da karşılaşılmış. Kurtuluş Savaşı öncesinde memleketimizin bazı yerleri işgal dahi edilmiş ama bütün bunlara rağmen en zor zamanlarda bile bu millet ya Allah diyerek ayağa kalkmayı başarmış ve hem istiklaline hem istikbaline sahip çıkmıştır. Bunun en temel nedenlerinden birisi Hoca Efendi'nin ilk okuduğu Kur'an-ı Kerim'i oku, aşırı okurken başladığı وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ ayetinin bu milletimiz tarafından içselleştirilmiş olması, yani sakın ha Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Onlar Rableri katında ebediyen rızıklandırılırlar, türlü rızıklara mazhar kılınırlar ayetinin özümsenmesi ve şehadetin bir yok oluş değil, şehadetin ebedi olarak varoluş olduğu bilincinin milletimiz tarafından kavranmış olmasıdır. Bundan dolayı başta on beş Temmuz şehitlerimiz olmak üzere bütün şehitlerimize, bu vatan için hayatını feda eden bütün geçmişlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. on beş Temmuz'u bu anlamda ileriye doğru bu bilinçlerin hatırlatılması, gelecek kuşaklara anlatılması ve aktarılması bakımından bir vesile olarak telakki etmemiz lazım. Bu anlamda şunu da az evvel Anadolu Ajansı'ndan jüri başkanımız da ifade etti. Şu anda insanlığın büyük bir dram yaşadığı, aynı şekilde ölüme böyle cennete koşarcasına giden Gazze'li kardeşlerimizin içerisinde çok sayıda gazeteci, fotoğrafçı arkadaşlarımız da var. Allah onlara da rahmet eylesin. Ve belki bu Mustafa Cambaz fotoğraf sergisini önümüzdeki yıldan itibaren Gazze şehidi, gazeteci ve fotoğrafçıları da işin içerisine katacak şekilde, Gazze'deki şehitlerimizi de unutmayacak şekilde genişletmemiz mümkün olur diye teklif ediyorum. Bu düşüncemi sizlerle paylaşıyorum. Değerli dostlar, zor zamanlardan geçiyoruz. Ama Allah'ın izniyle hep beraber bu zorlukları aşabilecek bir iradeye sahip olduğumuzu da görüyoruz. Bugün dünyada gerçekten bütün dünyanın gözü önünde, özellikle başta Amerika Birleşik Devletleri ve bazı batılı ülkeler olmak üzere Gazze'de yaşanan artık katliam falan lafının da çok hafif kaldığı, katliamı da aşan bu soykırıma karşı dünyanın seyirci kalması anlaşılabilir bir şey değildir. Bu anlamda Batı tarihinde olanı, içinde olanı, kendi sosyal yapısında olanı bir kere daha ortaya koymuştur. Aynen Auschwitz'te olduğu gibi, Srebrenica'da olduğu gibi bu sefer Gazze'de de bu işlenen insanlık suçlarına gözlerini kapatarak görmezden geliyorlar, kulaklarını tıkayarak duymazdan geliyorlar ve bunu sanki gelip geçiştiririz zannediyorlar. Bir kısmı açıkça ve müptezel bir şekilde zalimin elini kolunu serbest bıraktıklarını ilan ederek işlenen bu cürümlere ortak oluyor.
Bir kısmı sessiz kalarak ortak oluyor. Bir kısmı ama ne yapalım öyle ama diyerek maalesef mazluma da pay çıkartabilecek bir densizlikle bu cürümlere ortak oluyor. Ama Allah'a çok şükür Türkiye olarak ilk andan itibaren bu insanlık dramının sonlandırılabilmesi için bütün gücümüzle başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün uluslararası platformlarda insanlık cephesini harekete geçirmeye çalışıyoruz. İşte şu saatlerde Sayın Cumhurbaşkanımız Riyad'da İslam İşbirliği ve Arap Ligi ortak toplantısında da yeni ve sonuç alıcı kararların alınabilmesi için orada ciddi bir mücadele veriyor. Ümit ediyoruz ki en kısa zamanda bu zalim despot rejimi Netanyahu ve çetesini durduracak adımlar uluslararası camia tarafından atılabilir. Ama bundan daha önemlisi yeryüzünde artık hakkı, adaleti, insanlığı, insafı, vicdanı söyleyebilecek ve bunu da bir sistem olarak dünyaya teklif edecek sözün sahibi olanlar olarak Türkiye'ye söz sırası gelmiştir. Bundan sonra en güçlü şekilde bunu söyleyeceğiz. Lafın artık para etmediği, dünyada yüz yirmi ülke bu yaptığınız insanlık suçudur diye ayağa kalkıyor. Ama sözün bir tesiri yok. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu şimdiye kadar olduğu gibi, çok sayıda kararda olduğu gibi yine Siyonist rejimin aleyhine kararlar alıyor. Ama oradaki bir dayısı, arkasına yaslandığı dayısı veto ettiği için bu kararlar uygulanamıyor. Dolayısıyla artık sözün değil, başta dünya sistemini değiştirecek yeni bir küresel siyasi mimarinin ortaya konulması ve böylece yeniden mazlum insanların da ortada hak sahibi olabileceği bir dünya sisteminin kurulabilmesi gerekir. Bunun için de yeni bir bakış açısına ihtiyaç olduğunun altını çizmek isterim. Yeni bir dünya sisteminden bahsedilebilmesi için üç tane temel faktörü yan yana getirmek mecburiyetindeyiz. Bunlardan birincisi, insanların hepsinin yaratılışta eş olduğuna inanan bir anlayışa ihtiyaç var. Bugün Gazze'deki yaşanan, şu anda resmi rakamlarının on iki binlerin üzerine çıktığı, hala binlerce insanın betonların altında onlara dokunam- dokunulamadığı bir durumda kaldığımız, insanlık olarak belki bittiği zaman on binlerle ifade edilecek bu katliamlar karşısında seyirci kalan bir dünyadan bahsediyoruz. Bazılarının kılı kıpırdamıyor ama bu onların dünyaya ve insanlara bakışından kaynaklanıyor. Çünkü onlar için insanların bir kısmı birinci sınıf, bir kısmı aşağıda, bir kısmı adam dedi ya, insan bile değil. Dolayısıyla bin ölmüş, on bin olmuş, ölmüş, yüz bin ölmüş ne yazar? Aynı kafayı biz Hiroşima'da bilmiyor muyuz? Aynı kafayı biz Nagasaki'de görmedik mi?
Korumak için, binaları korumak için attıkları atom bombalarıyla binalar belki kaldı ama insanları öldürdüler. Üzerinden geçen on binler, onlarca yıla rağmen hala onun etkileri devam ediyor. Dolayısıyla önce herkesi Hazreti insan olarak gören, insanları Hazreti Ali Efendimizin sözü de olduğu gibi ya dinde kardeş ya yaratılışta eş olarak gören bir anlayışa ihtiyaç var bir. İkincisi, bu şunu gerektiriyor, insanlar arasında bir hiyerarşi olmaz. İnsanların mazlumun iyisi kötüsü olmadığı gibi zalimin iyisi kötüsü de olmaz. Şuna karşı yapılan zulüm iyidir, buna karşı yapılan zulüm kötüdür olmaz. İnsanların hepsi insandır. Hepsine yapılan haksızlık tüm insanlığa yapılmış gibidir. Birincisi bu. İkincisi, yeryüzündeki bütün ülkelerin egemen eşitliğini kabul edecek bir anlayışa ihtiyaç var. Bu emperyalizmden kalma, kolonyalizm dönemlerinden kalma bu zihin yapılarını Batı dünyası terk etmek mecburiyetindedir. Yani dün olduğu gibi bu beyler artık biz, bizim devletimiz herkesten daha güçlü, herkesten daha üstün diyerek diğer milletleri, diğer ülkeleri ikinci sınıf ülke olarak kabul edemezler. Her ülkenin egemen eşitliğinin tanındığı bir dünya sistemine ihtiyacımız vardır. Bir üçüncü temel mesele ise yeryüzünün şu anda yaşayan yedi buçuk milyar insanın ortak mülkü olduğu fikrine inanacak bir zihin yapısına ihtiyaç var. Bunları ortaya koymak bizim vazifemizdir. Bu tür törenlerde, bu tür bir araya gelişlerimizde bunları sürekli olarak hatırlayacağız ve Allah'ın izniyle bunları sadece Türkiye'ye değil, sadece yakın çevremize, Türk dünyasına ve İslam dünyasına değil, dünyanın en uzak köşelerindeki insanlara da anlatacağız ve Allah'ın izniyle sonuç alacağız. Çünkü kim isterse istesin, kimin elinde ne güç olursa olsun, kim hangi imkanları kullanırsa kullansın, bugünkü dünyanın böyle devam etmesinin imkan ve ihtimali yoktur. Ya dünya çok büyük bir alt üst, alt üst oluşa doğru gidecek, yani açıkçası ya büyük bir küresel savaşa doğru hızla yürüyecek ya da insanlık cephesinin kazanması sonucu hakkaniyete dayalı yeni bir sistem kuracağız. Bunun için canla, başla, gayretle mücadele edeceğiz ve Türkiye olarak tarihte olduğu gibi bundan sonra da insanlığa bu anlamda katkı sunmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, bu güzel anma töreni dolayısıyla gerçekten Emeği geçen bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Mustafa Cambaz kardeşimiz hem kişiliğiyle, hem vatan sevgisiyle, hem camilerimizi ve tarihi eserlerimize olan hayranlığı ve sevgisiyle hepimizin hatıralarında yer etmiş olan bir kardeşimizdir. Kendisine sorulduğunda niye bu kadar çok cami fotoğrafı ve minare çekiyorsun dediğinde söylediği sözü de hepimiz hatırlarız. Demiş ki, dermiş ki, eşi ve oğlu burada, dermiş ki ben ezan sesinin olmadığı yabancı diyarlarda büyüdüm. Asimile edilen bir Türk toplumunun, Müslüman top, Türk toplumunun içerisinde büyüdüm. Burada hem camileri seyretmeye doyamıyorum, hem ezanları dinlemeye doyamıyorum. Allah rahmet eylesin. Bu aziz şehidimizi hatıralarıyla birlikte yaşadığımız sürece anacağız, anlatacağız. Onun şahsında on beş Temmuz'da neler yapılmak istediğini hatır, hatırlayacağız ve hatırlatacağız. Bunu sadece bir hikaye olarak değil, sadece Mustafa Cambaz kardeşimize duyduğumuz sevginin ve hürmetin bir nişanesi olarak değil, tarihe karşı bir sorumluluğumuzun gereği olarak yerine getireceğiz. Son söz olarak şunu söylemek isterim. Şöyle bir an gözünüzü kapatıp on beş Temmuz'un o karanlık gecesi eğer başarılı olsaydı, bugün Türkiye'de ve dünyada ne olurdu? Şunu şöyle bir düşünelim. Düşünmek bile istemiyoruz. Eğer on beş Temmuz'da bu hainler, emperyalistlerin maşaları kendilerine verilen bu görevi yerine getirmekte milletimizin direnci olmasaydı, Sayın Cumhurbaşkanımızın milleti sokaklara davet eden o dik duruşu olmasaydı, bütün kurum ve kuruluşlarımızla o gece sabaha kadar önemli bir mücadele verilmiş olmasaydı, korkarım ki bugün Türkiye çoktan bölünmüş, çoktan iç savaşın o karanlık kuyusuna atılmıştı. Ve şimdi İsrail bu bölgede bu katliamları yapıyorlar ya, adam gemiyi buraya getirdiğinde arkasındaki dayısı diyor ya, kırmızı çizgilerimiz yoktur İsrail için. Hatta daha bir adım ileriye gidiyor. Biz burada Y P G'yi, P Y D'yi Suriye'nin, Irak'ın kuzeyinde IŞİD'e karşı korumak bizim vazifemizdir diyor. Yani alenen açıkça Türkiye'yi tehdit ediyor. Bu adamlar eğer on beş Temmuz başarılı olsaydı sevgili kardeşlerim, inanın bu sözleri yapmayacaklar, bu sözleri yerine getirmeyecekler. Belki çoktan ele geçirdikleri Türkiye, İsrail'in yanında bugün durarak bu emperyalistlerin yeni oyununun maşası olan bir ülke olarak maalesef tarihe çok kanlı bir senaryonun parçası olarak katılacaktı.
Allah şehitlerimizden razı olsun. Bir kere daha bu milletin ele geçirilemez. Bir daha bu ülkenin işgal edilemez. Bir daha bu bayrağın indirilemez. Bu ezanların susturulamaz olduğunu cümle aleme yetmiş iki düvele anlattıkları için bütün şehitlerimize ve şehit olamasalar bile ölürsek şehit, kalırsak gazi izleyerek sokaklara çıkan o milyonlarca kardeşimize, vatandaşımıza bir kere daha şükranlarımızı ifade ediyoruz. Allah hepsinden, bütün milletimizden razı olsun. on beş Temmuz'u anmak, uyanık olarak hayata bakmayı zorunlu kılar. Uyanık olmak zorundayız. Bizim için bir dakika bile içimizden, gönül gözümüzle söylüyorum, kalp gözümüzle söylüyorum, zihin uyanıklığı bakımından söylüyorum, bir saniye daha dahi gözümüzü kapatıp dalmamızın imkanı olmadığı bir dönemde ve coğrafyada yaşıyoruz. Çok uyanık olacağız ve Allah'ın izniyle hep beraber çok daha güzel günlere, çok daha ileriye günlere, ileri günlere gideceğiz. Mustafa Cambaz'ın şahsında bütün on beş Temmuz şehitlerimizi ve bütün şehitlerimizi saygıyla, rahmetle anıyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum.